Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an mantar bakmaya geldik. Bakalım bulabilecek miyiz? Şöyle bir etrafı kolaçan edeceğiz. Bakalım çıkmış mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, biraz burası dikey, dik olduğu için biraz çıkın, çıkarken zorlanıyoruz. Dikenler de var. Evet, bayağı da gölgelik arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Görebilecek miyiz bir şeyler, ama çok dik ve dikenler, aşırı diken var. Şu anda bakıyoruz ama görüntüde hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Ama yer çok güzel. Müthiş gölgelik arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım bakalım. Ay. Dikenler aşırı batıyor. Evet. Aşırı dik arkadaşlar. Çok aşırı dik hem de. Çıkarken aşırı zorlanıyoruz. Yani Haziran ayında normalde mantarların çıkımı pek görmedim ama herkes, köylüler falan mantar çıkmış diyorlar. Hatta satışını bile yapıyorlar arkadaşlar. Bir haftalık bir yağış oldu. Ondan dolayı mantar çıktı diyorlar ama şu anda henüz bir siftahımız yok. Ben mantar yemeyi sevmiyorum ama toplamayı aşırı seviyorum. Ama görünürde hiçbir şey yok. Hala çıkmaya devam ediyoruz ama güçlükle çıkıyoruz. Burada arkadaşlar ağaçları kesmişler, katletmişler. Maalesef bunu yapan insanlar. Yani doğaya katlediyorlar arkadaşlar. Zamanla ne oluyor? Tabii şehirleşmeler oluyor. Betonlaşmaya, betonlaşmaya doğru ilerliyor. Yani hiç hiç hoşuma gitmeyen şeyler. Yani para için her şeyi yapıyor insanoğlu. Yani bu kadar da aşırı paraya da tamah etmek doğru değil. Bakıyorum Yani kesildiği apaçık belli arkadaşlar. Yani sıklıkla yukarıya bakıyorsun, sıklık görüyorsun. Şuraya bakıyorsun arkadaşlar, boşluk. Ve bakın kesik. Yani kesmişler arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz kesikleri, ağaçları kesmişler, katletmişler. Yazıklar olsun yani, ne diyeyim. Yani ne istiyorlar bu güzelim doğadan anlamıyorum. Arkadaşlar bir tane mantar var ama bu mantar muhakkak zehirli. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu mantar zehirli bir mantar. Evet. Zehirli arkadaşlar bu. Mantarın kokusu da o kadar burnuma kadar geldi arkadaşlar. Evet, şöyle bir çıkmaya devam ediyoruz. Tabii arkadaşlar hava malum çok sıcak. Muhakkak ki yılanlar da cirit atıyordur etrafta. Bu arada aşırı, aşırı bir kaşıntı oluyor. Sinekler falan var, ısırıyorlar herhalde. Evet arkadaşlar, mantara bakıyoruz ama şu anda hiç bulamadık ve yavaş yavaş bayır aşağı inmeye devam ediyoruz. Evet. Ay. Diken, felaket diken var. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Çok aşırı şekilde diken var. Yani dikkatli yürümek zorundayız. Az önce dediğim gibi yani böyle bir havada yılan olmamasının mümkünatı yok. Muhakkak buralarda da yılan vardır. Çünkü aşırı bir sıcak var. Evet. Şu anda yola doğru çıkıyoruz arkadaşlar. İnşallah şuradan bir kurtulabilsek dikenlerden. Evet.
Arkadaşlar mantar bulamadık. İnşallah başka bir videoda tekrar mantar aramaya devam ederiz. Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, yapı dikey, yani aşırı bir dik. Şöyle baktığınızda aşırı bir dikey yani. Yani çıkarken gerçekten zorlanıyorsunuz. Çünkü hem dikenlerle boğuşuyorsunuz, hem bayır aşağısınız. Tabii bütün yük kaslara biniyor. Yani zayıflamak isteyen arkadaşlara böyle tavsiye ederim. Yokuş yukarı bayır tırmanmalarını tavsiye ederim. Dağcılık yapmaları o yönden güzel arkadaşlar. Dağcılık bayağı spor yani. Yani zayıflamak için birebir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Yolunuz bahtınız her daim açık olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.